Hepiniz yeni bir Metin2 Marmara ticaret videosuna hoş geldiniz. Eğer video hoşunuza giderse bir beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, Kavuçan'ın yanındayız. Neden Kavuçan'ın yanındayız? Şöyle artı 7 bir şeytan boynuzu zırh bastım. Tekte geçti, gerçekten tekte geçti yani, ben de bir şaşırdım. Dedim bu kadar şansımız varsa eğer Kavuça'ya gelelim. Bir tane malzemelerden de anlayacağınız gibi magma koru zırh deneyelim dedim. Şöyle %30 şansımız var. Birinci envantere gelecek geçerse. İnşallah geçer. %30 düşük bir şans ve biz de son zamanlarda biraz şanslı sayılmayız. Ama bakalım bir deneyelim. Belki suramız şanslıdır. Şöyle atıyorum ve gitti. Boya fazla almıştık. Neyse bunları fazla almıştık. Bir an direkt yandı sandım. Şöyle bilgiden baksam.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Evet, yanmış. Geçmiş olsun. Geçseydi keşke ya.
Kara köpek seni.
Evet arkadaşlar, Süleyman adlı kardeşimizle anlaştık. Şöyle şu gördüğünüz itemleri seriden kabul edeyim. 15 won'a alıyorum. Büyük ihtimal daha fazla paraya satarım burayı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle kalbimizi de atalım kendisine.
Anlatmaya gerek yok.
Hayırlısı olsun kendisine tekrardan.
Konuşmuyorum.
Bir tane de 10x verecek.
Görüyorsunuz.
10x'imizi de alalım. Güzel bir ticarette hayırlı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, biraz önce aldığım itemleri pazara kurdum. Şöyle fiyatları kısaca üstünden geçeyim, siz de görün. Şöyle bakır kolyeleri 45M'den attım. Tahta ayakkabıyı 45M'den attım. Aldığım korku maskesini de 3 won'dan attım. Şu 10 yarılıyı da 2 won'dan koymuştum. Gitmedi. Bunun ederi en az 2.5-3 won var bence. 2 büyüsü de var. 3 won'dan bunu da koydum. Şu mavi çelik zırhını da 2 won'dan attım. Büyük ihtimal 1.5-1.75 arası falan. 2'ye bir zorlayalım dedim. Belki gider. Zehiri 6 won'dan kurdum. Gitmezse düşeceğim. Giderse de güzel bir karımız olur zehirden. 4 won saymıştım bunu alırken. Şöyle yeşimleri, 10x'leri vesaire kurdum. Piyasa değerine yakın bir şekilde. Anka ayakkabıyı da 5 won'dan attım tekrardan. Şu aslan ağzı kalkan güzel bir kalkan, bunu 4 won'dan attım. 10 şeytanı var, 10 ölümsüzü var, yavaşlaması sersemi falan var. Bir de şöyle 10 şeytan, 6 ölümsüz, 15 şimşek, 5 EP absorbe artı 8 bir cennet bileziğimiz var. Bunu da 3 won 45 M'den attım. En son 3 won'a kadar düşerim. Açılış fiyatlarımız bunlar. İnşallah güzel güzel satış elde edebiliriz. Bunlar da zaten savaşçımın itemleri. Şöyle yarı insan kılıcımız var. Bu savaşçımın arkadaşlar. 9 won piyasa Piyasasına baktım. Evet, 10 won, 9 won arası. Güç, canlılık vesaire kritiği de var. Büyü hızı da var. Tam bir VS'lik bence. Bu tarz silahlar seven arkadaşlar varsa bana ulaşabilir. Fiyatta da görüşebiliriz. Şöyle titan kalkanım da var artı 9. 10 ölümsüz, 20 şeytan. 2 kat yang düşürme var %8. 10 da orku var arkadaşlar. Sersemi de var. 17 won diyorum. Bunda pek bir pazarlık payı yok ancak yine bir isteği olan arkadaşlar varsa bana mesaj atabilir, bana ulaşabilir. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Hepinizin gönlü olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, biraz önce aldığım itemleri şöyle birkaç parçası Mega V adlı arkadaşımıza lazımmış. Şöyle itemleri hemen koyalım. Kask lazımmış. Gördüğünüz kalkan lazımmış. Bir de şu bilezik. Şu düz itemler de lazımmış. Başka bir şey var mıydı soralım. Bilezik 2,5 won, kask 2,5 won, 5 won. Şu aslan ağzında 330 M'den satıyorum. Şu ikisini de 35 M'den satıyorum. Şurası 9 won arkadaşlar. Tekrar bir hesap yapalım. 2,5, 2,5, 5. Şurası da 330, 70, 830. Bunlar da 70. 9 won para ediyor. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Şöyle kabule basalım. 9 wonumuz hayırlı uğurlu olsun bize de. İnşallah işini görür. Evet arkadaşlar, dün aldığım itemlerin çoğunu sattım. Akşam bir ticaret daha yaptım. Onu videoya alamadım. Şöyle saç stili 100'den artı sarı parlak parçayı bir onu aldım. Sarı parlak parça zaten 140 M'den gitti. Şunlar ekstra yanına hediye kaldı. Anka ayakkabıyı 4 won'a sattım. Korku maskemiz kaldı. Zehirimiz kaldı. Erkek arkadaşımızla da şöyle bir ticaret yapıyoruz. Tüm şurayı artı bir tane zehir alacağım. 39 ortalama artı 3. 12 won 50 M anlaştık. Şöyle 12 won'unu verelim. Zehiri de 50 M'e kuracakmış. Şu şekilde kendine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kabulümüze de basalım. 50 M'de zehiri aldık mı ticaretimiz tamam olacak. Zehiri de kursun hemen. Zehiri de çekelim 50 M'de.
50 M'de 39 ortalama zehri çektik. Hayırlı uğurlu olsun. Her taraf zehir oldu valla.
Nice.
İnşallah bunları satabiliriz güzel güzel fiyatlardan. Lazım olan varsa 36 ortalama, 39 ortalama ve 41 ortalama zehir var elimde. İsteyenler, bunlar neymiş? Bunları da hediye mi veriyor acaba?
Davulcu! Vur davula!
Para mı istiyor bakalım. Ne diyecek? Koydu ticareti hepsine ama bunlar pek... Neyse. Koyarız pazara, giderse gider. Buraya bir won mu?
Abi saçın arkası havaya doğru, önü de yatık olacak. Sol taraf öne doğru da daha kısa.
Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Yok kankam ya. Şöyle Royan arkadaşımız 30 ortalama dolunay kurmuş. 80'en paraya ihtiyacı varmış biraz. Alalım belki bir won'a falan satarız. Olmadı 80-85'ten geri satarız. İşi görülsün. Pazar kuracağız. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Evsun 1 2 3 5 6 adlı arkadaşımızla anlaştık. Şimdi pazar kuracak. 80'e bir tane zırh alıyorum. Yanında da birkaç parça itemi var. Onları da alacağım. Pek bir şey etmez ama zırhı bakalım belki bir won'dan satmaya çalışırız. Satamazsak 80, 85, 90'dan tekrardan atarız pazara. Tek bir tane taşı var. Savunma taşı var. Artı 9 ninja zırhı. Arkadaşımız pazarını kursun. Bekleyelim bakalım. 80'e göre ayarlayacak. Şöyle 50M'den 10 ateş 1500 ep artı 9. Şunu çekelim. 15, 15, 30 da şunları kurmuş. Şunu alalım. Hadi bunu da alacağız mecburen. 80M dedik çünkü. Bunları da alalım bir yandan. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Evet beyler, pazarımızı da kurdum. Şöyle 467M paramız kaldı üstümüzde. Şu şekilde altın okey sandığını 10M'den aldım. Şunu 4.5M'den aldım. Bu arkadaştan aldığım 39 ortalama çakramı bir ondan kurdum. Gitmezse düşerim, sıkıntı yok. 50-60 M'e büyük ihtimal satarız zaten. Bunu da şöyle 5 M'e salladım. Aldığımız zırhı bir won'a kurdum. Dolunay'ı 125 M'e 16 beceriliği. Şu keşiş plakayı da 35 M'den almıştım. 55 M'e attım. 30 ortalama dolunayım var. Bunu da bir won'a attım. 80 M'e falan almıştım büyük ihtimal. 10 yarılı kaskım duruyor 2 won'dan. Şöyle 20 şeytanlı kaskı 25 M'den attım. Ninja için saç stilimiz var 65 M'den. Tahta ayakkabıların artı 9'larını 42 M'den kurdum. Bir tanesini 15 M'e, diğerlerini de 30 ya da 35 M'e falan almış olmam gerekiyor. Şöyle Şahin kalkanımız var 15 bloklu. Onun haricinde 20 mistik falan filan ork var. Pek iş yapacak bir efsun yok. 15 blok için alınabilirse 3.5 won'dan attım.
100 tane zen fasulyesi var. 62 M'den attım. Alevimizi bir won'dan. Şöyle simyalarımız var. Hemen göstereyim serice. Artı 9 zehir kılıcını 5 won'dan attım. Artı 4 39 ortalamayı 2 won'dan attım. Bu gitmezse 1.5 won'a falan koyacağım. Artı 6 41 ortalama zehiri de 6 won'dan koydum. Eğer bu da gitmezse 4.5 ve 5 won arası vermeyi düşünüyorum. Savaşçımın itemleri de ona yeni bir zırh aldım. Belki şehirde gezerken görenler olmuştur. Bu zırhımı satıyorum. 10 büyüsü, 10 rüzgarı, 10 EP absorbe, 1 KEP'si, kostüm de güzel. 3 won'dan denedim, artı 4 taşlı vesaire. 3 won'dan gitmezse 2.5'a, en sonunda 2 won'a kadar düşerim diye düşünüyorum ama daha da düşmem. En kötü 2.5'tan ya da 3 won'dan satmaya çalışacağım. Yarı insan kılıcımız, KDP'miz, titan kalkanımız, şöyle bandanayı da satıyorum. Bu şekilde pazarım arkadaşlar. İnşallah güzel satışlar elde edebiliriz. Yakın zamanda da videoyu atmayı planlıyorum. Bu pazar satılsın. Belki bir pazar daha alışveriş yaparım. Bir pazar daha ticaret döndürürüz. Ondan sonra pazarımı kurup videonun sonuna simya basımı olarak ya da bilmiyorum, düşüneceğim orasını. Neyse, boş yapmadan geçelim, beklemede kalalım. İnşallah güzel satışlar elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, pazarı bozdum. Şöyle Yonan yanına kurmak istedim. Ticaret camı şeyden kalkmış. Şu an çekilmiyor. Arkadaşımız 110 M bir tane 15 rüzgarlı kask kuracak. Onu çekelim hemen. Kur yazalım. Artı 7 kask 110 M alacağız. 1.5 won falan ederi var tahminimce. En kötü 15-20 M karla bir şekilde satarız onu. Arkadaşımızın da işi olsun. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. 111 M kurmuş. Sıkıntı yok. Kalbimizi de atalım, hayırlı olsun. Videoya da selamlar olsun diyor buradan kral. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, pazarımızı ayarladık. Şu bileziği de biraz önce 75 M'den çektim. Bir ona gider büyük ihtimal. Artı 7 cennet bilezik, 1500 EP, 5 EP absorbesi falan var. Gitmezse de en kötü 80-85 her türlü satarız. Zehir kılıçlarını şöyle 5.75'e düştüm. Şunu 6 won'du. Bunu da 2 won'dan 1 won 75 M'e düştüm. Bu aynı 5 won. Şöyle Mitsi Grene'yi kurmayı unutmuşum. Bunu da 4 won'dan kurdum. Piyasada 460, 75. Sonra 4 won'dan falan başlıyor. 2-3 tane var. Büyük ihtimal onlar gittikten sonra bu da girer. Simyalarımız bu şekilde. Diğer itemler aynı zaten arkadaşlar, göstermeye gerek yok. Pazarımı yonağımı buraya bıraktım. Bakalım inşallah güzel satışlar elde edebilirim. Tekliflere de açığım. Evet arkadaşlar, dün aldığım itemlerin çoğunu satabildim. Şöyle gördüğünüz gibi 22 won param var. Ekstra kalan itemler şunlar. Tahta ayakkabı, 15 blok kalkan, dolunaylar duruyor. 41 ortalama zehir kaldı sadece yanında. Bunu da veririm. Büyük ihtimal şuradan 4, 5, 6, bunu da 2.5 falan satsa 2.5'tan falan. 8.5, 9,5 won'a yakın para gelecek. Yani 30 won'u falan göreceğiz gibi. Faruk arkadaşımızla da bir ticaretimiz olacak şimdi. Şöyle hemen koysun itemleri. Bir tane ay taşı alacağız. Bir tane de tanrıların meyvesi alacağız. 3 won'a anlaştık. Camda zaten şu en ucuzu 180M. Bunun da en ucuzu 175M. Sonra 2 won'dan falan başlıyor. Bu da aynı şekilde. Bakalım inşallah güzel bir kar ediyoruzdur buradan. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Arkadaşlar daha önceki bölümlerden bastığımız bir zırhımız vardı biliyorsunuz. Taşı kırılmıştı. Yan hesaplarımdan bir tanesinde iki tane taş sanatı vardı. Bir tanesini attım. Şöyle iki tane de taş aldım. İkisinden birisi geçerse bizim için kafi. Geçmezse de artık diğer taş sanatımızı da kullanmak zorunda kalacağız. Şöyle bir tanesini direkt basalım. İnşallah geçersin. Yok, bu da kırdı. Ben direkt şunu temizleyip son bir şansımızı deneyeyim bakalım geçecek mi? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar temizledim. Şu an yerini değiştireyim. Şöyle şurada atalım bakalım. Belki geçer. Evet deyince direkt ekliyor muyduk? Evet ekliyorduk. Evet geçmiş arkadaşlar. Şu an daha hızlı gidebileceğiz. Gerçekten güzel oldu. Şu an cam da alamıyoruz Nesne Market'ten. Bu sebepten dolayı pazarları elimde yay olduğu için daha rahat gezebiliyorum. Şu şekilde size göstereyim. Mesela kıpırdamadan biraz like var J'ye bir nedense. Bu sebepten dolayı hızlı koşmak gerçekten güzel oluyor. Morpotlar da son zamanlarda bayağı pahalandı. Neyse zırhımıza da taşımızı ekledik. Hayırlı uğurlu olsun. Ticaret yapmaya devam edelim. Pek fazla item bulamadım. Şöyle mix'i aldım bir tane grana, bir tane safir, bir tane de antika yeşim aldım. Onun haricinde bir şey almış mıyım? Aklıma gelen gelmeyen. Onun haricinde de bir şey almadım arkadaşlar. 10 won paramız kaldı. Ay taşı, tanrıların meyve. Şunu bir kere söyleyemedim ya.
Aklı iyice karıştı. Ne diyeceğini dahi şaşıranlar çıktı.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Tanrıların meyvesini aldım. Yeşil ejderha fasulyesi aldım. Onun haricinde de başka bir şey almadım. Bakalım 10 won'a bir şeyler bulabilirsem alacağım. Bulamazsam pazarı bu şekilde kuracağım. Bir süre bakındım edindim. Bulamadım item arkadaşlar.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Pazarımı şöyle yonan buraya bırakıyorum. Zaten başındayım. PM falan gelirse de cevap veriyorum. Şu şekilde fiyatları göstereyim. Safir'i 445'ten almıştım. 495'e kurdum. Şunu da 350'den aldım. 395'e kurdum. Bu Şahin Kalkan'dan biraz fiyat düştüm. Gitsin elimden çıksın. Tahta ayakkabılara baktım camdan. 46 M var en ucuzu. Ben 33'ten falan kurdum. Çekmediler. Kendileri bilirler. Ben 45'ten atarım. İhtiyacı olan mecbur çekiyor zaten.
Zehir kılıcında 425 M'den dolunayları falan şu 30 ortalama 3 taşlıyı 85 M'den şu 16 beceriyi de 1 won'dan attım. Korku maskemiz 125 M. Bunlar da zaten savaşçı itemleri. Yarı insan kılıcını 7 won'a kadar düştüm. İhtiyacı olan varsa ulaşabilir, satılmadıysa eğer videoyu attığım vakit 7 won'dan ya da 6.5 won'dan satabilirim arkadaşlar. KDP'miz zaten 1 won 20 ölümsüzü var, 25 ortalama. Pazarımız bu şekilde. Yonağım burada. Şöyle bırakıyorum zaten. Geldiğim vakit bakıyorum satış var mı yok mu. Mesaj geldiyse cevaplıyorum. İnşallah güzel satışlar, güzel karlar elde edebiliriz buradan. Şu ay taşı ve tanrıların meyvesini de 2-2'den attım yani. 4 won ediyor. Burayı 3 won almıştık. Giderse eğer bu fiyatlardan birer won kar edeceğiz. İnşallah güzel satışlar elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere NFL adlı arkadaşımla anlaştık. Şurası tamamdır diyelim. Ekranı kararıyormuş arkadaşın. Şurası 5 won arkadaşlar. Ölümcül plaka var. 1500 HP'si var. 50 STR'si var. Şöyle şimşeği var. Şunları falan alıyorum. Şöyle artı 9 beşgen alıyorum. 10 ölümsüz 10 şeytan. Bir tane de magma ejderi yansıtmalı binek alıyorum. Bunu da 1 won'dan 1.5 won'dan satarız büyük ihtimal. Şöyle deniz kızı sandıkları vesaire var. İnşallah güzel fiyatlara satarız burayı. Hayırlı uğurlu olsun kendine. 5 won paramız kaldı. Yonak'ın yanına geldim. Tekrardan pazara ayarladım. Şöyle iki sayfa olarak. Önüme de pazar kurdular. Şöyle biraz şu tarafa kuralım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Pazarımızı şöyle bırakalım. Bakalım yanlış bir şey var mı? Aldığım ve kurduğum fiyatları da sizlere göstereyim. Şu biraz önce gördüğünüz itemleri zaten biliyorsunuz.
Şaka maka yapmıyorum lan. Beni adamla yeni tanıştırmışsın. Ay inanmıyorum, şaka yapıyorsun. Bir anlatayım ya. Al şaka bu. Şaka bu.
Magma ejderi yansıtmalı 2 won'a attım. Şöyle ölümcülü 3 won'a attım. Kaplanı da 125 M'den attım. Bunları da normal piyasa fiyatlarına kurdum zaten. Şöyle 25M falan bunları. Beşgen kalkanı da 150, 1.5 won'a attım arkadaşlar. 150 M yani. 10 ölümsüz, 10 şeytan, 8 zekası var. Yani ETP görevi yapacak arkadaşlar için gerek sura gerek savaşçı her türlü işini görür. Çok da pahalı bir şey değil ve ömürlük bir şey bence. Onun haricinde şu tanrıların meyvesinden biraz fiyat düştüm. Ay taşından da düştüm 10M kadar. Gitsin bunlar zaten her türlü bana kar bırakacak itemler. Ayakkabıları da 40M'e düştüm, gitsin. Diğerleri aynı fiyat arkadaşlar. Pazarım bu şekilde tekrardan buraya kuruldu. Büyük ihtimal bu pazar satışı bittikten sonra video zaten kapanışa geçer. Totalde kaç won paramız olur onu sizlere gösteririm. Bir de posta gelmiş. Pazarı bozduğumuz vakit postaya bir bakarız arkadaşlar. Şu anlık bir adet diyor. Bakalım artar belki zaten pazar kurana kadar ya da artmaz.
Fark etmez, bir bakarız ona da. Evet arkadaşlar, pazarımı bozdum. Pek bir şey gitmemiş. Şöyle sandıklar vesaire gitmiş. Fasulyeler gitmiş. Onun haricinde Kuntem pazar arkadaşımızla anlaştık. Şurayı şöyle 5 EP absorbe, 15 büyü, 2 KHP, 10 çiftel, 10 ok savunması olan bir ölümcül var. 2 KHP'li karınca aslan takımı var bir de. Bunu da artı 4 taşlı olarak alıyoruz. Bir şeyi boş. Şöyle cennetin gözü bilezik var. Atmalık 5 efsun. Şöyle bir de artı 7 var. 10 ateş, 10 şeytan, 10 ork, 1500 IP, 3 de EP absorbesi var. Gözleri falan da dolu. Şöyle burayı 4 won 4 yan koyayım şöyle. 4 won'a anlaştık. Burayı büyük ihtimal 2'ye bunu satsam 150 de bu olsa 3.5. Bunu da bir 150'ye falan satsak 5 won, 5, 530'a en kötü 5 won diyelim yani. Bir won kar ederiz büyük ihtimal. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kalp de atalım, kalp attı. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Evet arkadaşlar, 160 M paramız kaldı. Şöyle pazarı da kurdum. Fiyatların üstünden şöyle serice geçeyim. Siz bakarsınız. Sürekli fiyat anlatmak istemiyorum. Fiyatlarımız bu şekilde. Pazarımı yonan buraya kurdum. İnşallah güzel satışlar elde edebiliriz. Bu son pazarımdı, son ticaretimdi. Bundan sonra bir ticaretim olmayacak. Bölümü de bu pazar satıldıktan sonra kapatacağım arkadaşlar. Şöyle pazarımı kurmuştum arkadaşlar. Bir arkadaşımız mesaj attı. Videoya selamlar demiş. Videoya koyarsan sevinirim demiş. Buradan ona da selam olsun. Evet arkadaşlar, posta kutumun yanına geldim. Şöyle bir tane posta gelmiş. Sizlerle birlikte bakmak istedim buna ne geldiğine. Şöyle kalp yanında da biri var. 31
Fenasi Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
arkadaşımız. Kankam bu benden sana hediye ama satmamanı isterim. Bu sana uğur getirecek. Oyunu bıraktım ben, Allah'a emanet ol demiş. Mary Play arkadaşımız. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle artı 9 bambu derisi ayakkabı yollamış. Bir de 31 yank yollamış. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Şöyle kabul edelim hediyesini arkadaşımızın. Evet, paradan da vergi kesti. Güzel oldu. Çok teşekkürler buradan tekrardan. Evet arkadaşlar, Simyacı'nın yanındayız. Destur Kaptan Furkan arkadaşıma bugün videoya selam, abone olmayana salam demiş. Bugün ona iki tane efsanevi safir aldık. Onları üste atmaya deneyeceğim bakalım. İnşallah geçer. Bu arada pazarda bayağı bir item satışım oldu. Şöyle bu hediye gelmişti bildiğiniz üzere. Şöyle şeytan kanadı çakram kaldı 39 ortalama. Şöyle dolunayımız kaldı 16 beceri. Bir de şöyle 10 ateş, 10 şeytan, 1500 IP, 3 EP absorbe artı 7 bir cennet bileziğimiz kaldı. Onun haricinde 34 won paramız var. 34,5 won paramız var. Bunlar da gittiğinde büyük ihtimal 35-36 çok rahat olacak. Yani 20 won'la başlamıştık. 20 won'la başladığımız video neredeyse 16 won kar ettik. Şimdi umarım Furkan arkadaşımızın dünyası da geçer. Ona da güzel bir kar ettiririz. Böyle açalım penceremizi. Safirlere birkaç totem yapalım. Şöyle basit totemler yapalım. Valla geçsin. Düz duvar da takar bence. Şöyle hemen ne yapalım? Basamadık. Bir dakika.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Çok seri yaptım. Bütün şeyler gitti ya. Bonus değiştirdi. İnşallah geçer. Bayağı istiyordu. Sınıftayız. Aman Allah'ım.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Şeyler oldu. Şeyler oldu. Şöyle gösterelim. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Düz duvar geldi. Belki takar, belki takmaz. Şöyle verelim arkadaşımıza. Geçti sonuçta. Yakmadık. Elimizde patlamadı. Tekrardan hayırlı olsun kendisine. Evet arkadaşlar, başarılı bir simya basımımızdan sonra videonun sonuna gelmeyi hak ettik bence. Şu an videonun sonundayız. Totalde bölüm başında 20 won paramız vardı. Bu parayı yaklaşık olarak şu an 14 won satılacak itemlerle birlikte 16 won şeklinde bu bölüm katlayabildik. Umarım diğer bölümlerde de bu şekilde 15-20 won katlamaya devam ederiz. Her bölümde bu şekilde gidersek çok güzel karlar elde edebileceğimizi zaten siz de gördüğünüz 20 M'den buralara kadar geldik. Şöyle bir durum da var. Destur kaptan arkadaşımız, yani Furkan arkadaşımız katta 3. katta çarkasıyor. Peti Porkisi, havası P. Onun haricinde simya seti de tamamlandı sayılır bunu da taktığında. Simya seti de Mitsi. Bu nickten ulaşabilirsiniz kendisine. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz de video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.